Sonra beraber gezmeyi. Mesela Keko senin burnunun dibinden ayrılmıyor.
Oğlum o ayrı muhabbet. Onu Keko yapar baba. <laughs>
Tamam Keko, ben seni keseceğim haberin olsun.
Abi ama Seyfi bu oyunda
Başlıyorum.
Keko geri gelmiş ki.
oynamak da önemli ama.
<laughs> Keko ghostlamayacaksan bak sana güveniyorum, tamam mı?
Ya abi. Oğlum.
Tamam mı? Bak ghostlama. Eğer bir, o da şu an yayında yok zaten de. Ee, başlat sen. Tamam, ben görebiliyorum yayında olup olmadığını.
Direkt bak abi, Kur'an çarpsın bu sefer direkt banlarım, hiç giremez. Ben sana bu kadar diyorum.
At at. Şey at at diyorum, başlat başlat.
Tugay abi yapar vallahi.
Görev az bir de sen çok diyorsun da Mikail abi. Çok az. Aha yine mi ben ya?
Hayır. Sen olsan.
Sonra döndüm ve aman tanrım dedim. Ha oley. Dur göreve gideriz baba ya. Oğlum o değil de ben takım arkadaşımı kay kay kaybettim ya. Bak Keko benimle geliyor oğlum. Keko gelme Keko. Keko. Ha Joker'miş. Hayır abi bunlar ama benim peşimi bırakmanız lazım abicim, ben sizi nasıl öldüreceğim? Gözünü seveyim ya. Keko git Allah aşkına peşimden git. Bakın hepsi beni kovalıyor abi. Hayır şimdi ben ama abi ben birini nasıl öldüreceğim ki bu şekilde? Ya. Aha neyse bari bizim Joker bir şeyler yapmış. Evet.
Abi ben sanki sanki ben birisi
Ulan A F K'ydım.
Sen söyle, ben de söyleyeceğim.
gördüm.
Tugi kesmişler mi sana?
Tugay abi kesmiş A F K'ydı ya.
İçimden geçmişler.
Abi benim bir tane infom var.
Tamam söyle. Kim kim bu kim buldu? Bertu konuşamıyor değil mi? Tamam evet.
Abi şimdi e, reaktör vardı. Reaktöre biz giderken şey Joker geri dönüyordu.
Bir kere
Joker geri dönüyordu. En sonunda Akif'le biz yaptık görevi.
Yok kanka, alttakini ben yaptım görevin. Reaktörün alttaki görevi ben yaptım. Kimse yapmadı. Herkes yukarı gitmiş.
Hayır, Akif'le yaptık. Joker sen geri dönüyordun.
Hayır.
Kanka hayır, alttaki görevi
Reaktör varken sen geri dönüyordun.
Bir dakika şu, şu an sek bir dakika.
alttaki görevi ben yaptım. Sonra Mikail abi geldi hatta yanıma.
sekiz tane kedi bağışı aldım. Çok teşekkür ediyorum kardeşim benim. Onu araya bir söyleyeyim dedim de Ahmetciğim çok teşekkürler.
ama kanka sol altta
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten Keko'yla falan ben sürekli beraber geziyordum. Ve yolda giderken biz Joker'le beraberdik. Biz yol bera- yolda giderken beraber gidiyorduk. O da yani şeyden geldi.
Abi onu...
Elektrik odası gibi bir şey var ya yukarı tarafta. Ne o?
Evet abi. Evet.
Bilmiyorum da ben odaları işte. Oradan beraber gelip biz de katılıp reaktöre gittik, bir girdik beraber. Yani Joker sanmıyorum olabileceğini.
Geldim. Abi,
Harbiden şu e, şey ne onun adı? Bir tane bir görev var, yapamıyorum da adını unuttum. Neyse sonra sorarım.
Neyse hadi e, oyunuzu kullanın bitsin. Ulan tam diyordum ki niye benim yanımda geziyorsunuz, ben sizi kimseyi öldüremiyorum, yanlışlıkla onu <laughs> söyleyecektim. Lan var ya az kala az kalsın kendi kendimize ele veriyorduk son anda. Hayır sabotaj da yapamıyoruz. Sultan gel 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 sen benimle gel. Gel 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 gel.
Ölüler görev yapmayı unutmayın.
Allah. Ulan Bertu Bertu. Gel Sultan gel. Sultan gel buraya kadar gel. Aa! Aa! Allah Bertu. Aha. Ananı avradını.
Evet.
Ben elektrikteydim. Orada Büşra abla da vardı. Ben oradan çıktım. Kamera odasına gittim. Kamera odasına gittiğimde siz reportlamıştınız.
Yani kim?
Bilmiyorum, ben kendi yerimi söyledim.
Abi
Kendi info
Şimdi heh.
Bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Evet, o giden kişi e, kimdi?
Nereye?
ben ya bendim ilk giren.
Rengin ne rengin?
Kırmızı.
Kırmızı, evet. E, oraya e, biri daha girmişti. Hangi renkti o?
Bak şimdi şöyle ben
Onu bilmiyorum. Ben çıkıyorum zaten.
O benim.
kendimi söyleyeyim de.
Ben de geldim oraya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Ben dinleme odasındaydım.
E, ben ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Ben beraber ee...
Bir dakika dur.
heh, evet.
Elektrikteydik dedi ya Miko.
Hı, hı.
Ben hani oradaydım ya. Ş- Info vermek istiyorum. E, ben Bertu'yu görmedim.
Ben de görmedim.
Ben de görmedim.
Vent atıp, vent atıp Medbay'den ya da işte kamera odasından vent atıp elektriğe gelmiş olabilir.
Çünkü ben de görmedim.
Ay ne güzel komik şeyler yazıyorsun çocuklar var ya. Ahmet e, bu arada yüz yetmiş elmas bağışlamışsın. Çok teşekkür ediyorum kardeşim benim. E, sekizinci seviyemiz olmuşsun.
Ee, ilk, ilkinde de zaten Bertu infolamıştı, yani reportlamıştı.
Öldürüp reportladı mı diyorsun?
Yine Bertu. Ben self diye düşünüyorum çünkü iki kere de aynı kişinin bulması çok mantıksız. Bir de yani elektrikteydi falan dedi ve orada ben Bertu'yu görmedim.
Bir de A F K'ydım seni de gör.
Biz üç kişi falan girdik. Aha, bir Burak vardı. Burak. Burak da vardı orada.
Bertu mu info diyor?
Ben de bir ara beraber girdik de bir oda gibi bir şey seni de orada gördüm zaten. Ondan sonra tam giderken bastılar zaten, sizin yanınızdan çıktım.
Ee, ya self report ya da yani ben de şüpheliyim bu arada. Burak da şüpheli. Yani elektrikte
Ben hiç görmedim.
Ben
bulunan herkes
Ben de
Joker'den
şüpheli şu anda.
görmedim.
şüpheliyim. Ben Joker'den
Bence bence Bertu bastı şey yapmadı abi. Yani şey pardon öldürüp ne diyorlar o öldürüp reportlamış olabilir yani, görmedim.
Kamera benim bir
Self.
Ben Bertu'dan şüp- şüpheleniyorum.
alakam yok.
Yani
Ben
Aynen.
oyun
Ben Joker.
Bence de.
Kim yani?
Bence de Bertu. Ben öyle düşünüyorum.
Joker.
Joker.
Bertu Bertu.
Joker sen ne düşünüyorsun? Bence de Bertu.
Ben de Bertu düşünüyorum. Bir de Burak nedense durup durmadan bana suç atıp duruyor. Ben orada
Burak ispatın varsa konuş ispatın.
şeye çıktım. İspatı yok ki onun. Ben oradan kamera odasına çıktım.
Abi işte gelmedi. Reaktör vardı, gelmedi.
Sen kaç lira ön- önce olmuş şeyi söylüyorsun ama.
Aynen şey tamam hadi herkes mikini kapatsın abi. Şu görevleri de yapmaya çalışın gözünüzü seveyim.
Abi bu şu görevi görevi yapın Allah aşkına, var ilerlemiyor ya.
Heh. Ha aynen ya. Aynen hiç ilerlememiş ya. Ya ben ne kadar <laughs> Ya Bertu'yu bilerek yaptırdım ki beni gördü adam oğlum.
Bitti benim hep.
<laughs> Ay. Adam beni gördü orada. Şansım yoktu yani. Her türlü Bertu'yu götürmem lazımdı. Bu işte her türlü Bertu'yu götürmem lazımdı. Lan inşallah mikim açık değil. Ha kapatmışım. Discord'daki miki kapatmışım. Lan oyun. Lan git. Hı, çok güzel yaptılar. Lan oğlum. Bu Akif'in yanında bir şey var. Şuradan ben bir görev yapıyormuş gibi görünmeceler. <laughs> Akif'i yok ettim. <laughs> Bir de sabotaj açma zamanı. Kim buldu lan?
Ben direkt info vermek istiyorum.
Abi ben,
Ben güvenlikteydim Mikail abi. Gözümün önünde kesti abi.
ben bir şey diyeceğim.
Bence de Miko çünkü
Ben bir şey diyeceğim.
Nereden
ben
Gözümün önünde kesti abi.
oğlum? Adamlara bak.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Heh, söyle.
Bak şey çıktı. O kamerada olan kimdi hatırlamıyorum ama o çıktı. Ben geldim kameraya ve kahverengi Keko başına gitti cesedin. O cesedin dibinde böyle biraz bekledi. Sonra galiba kameranın açık olduğunu görüp reportladı. Yani orada reportlamıyordu.
Mikail abi abi.
ben size çok net bir info vereyim mi?
Mikail abiyle Keko.
Hayır
Bence
Ben yok Keko
şöyle.
çok net zaten.
Ben...
değil, diğeri şeydi
Ben
Ben bir şey diyeyim ama
zaten.
kamera odasında gördüm.
E, diğeri
Şimdi
Keko dibinde bekledi.
Bertu'ydu.
Bir iki saniye sonra reportladı.
Bir dakika ben
Onu ilk
heh, söyle.
konuşabilir miyim? E, diğeri Bertu'ydu zaten çünkü yoksa şimdi e, şey yaparlardı. Hani e, onun dışında Mikail çünkü e, adminde biri vent attı ve bir baktım yanımda belirdi yani birden.
Heh. Ben vent atma, vent atma ne?
Keko dibinde şey yapmadı.
Vent'e giriyorsun abi.
Bekledi sonra reportladı.
Vent ne oluyor?
Yerin altından.
Böyle yer altından bir güzel geliyorsun ya.
Oğlum ben nasıl yapılıyor ki? Ben oyunu bilmiyorum ki. Büşra diyor da vent atma ne? Harbi harbiden söylüyorum bilmiyorum. Bunların için bak ben bir şey söyleyeyim.
Adam böyle
Vent.
Daha bugün başladım.
gülüyor ya.
Görevleri bile bilmiyorum.
Ben
Harbi söylüyorum. Daha çocuklara soruyorum.
Abi e,
Bir dakika şöyle bak Bertu madem Bertu'ysa zaten Bertu'yu attık adam çıktı. Ee, ne onun adı?
E, Keko'yu ben hiç görmedim. Bak Keko normalde ilk başta benim yanıma geldi geldi. Beraber hani biliyorsunuz benim peşimi bırakmıyor çocuk. <laughs> Ve geliyor geliyor ama uzun sonradan e, sonradan geri gelmemeye başladı.
Ben dedim ya özür.
Ben de ne yapıyordum? Yukarıdaki o kafeteryanın oradan e, görev var ya, kafeterya görevi. Şey.
Keko, Keko sen nerede buldun?
Oradan yaptım. Aşağı doğru iniyordum, şey yaptı.
Ben Keko'yu gördüm.
Cesedi nerede?
Kamerada yeri tam bilmiyorum.
Bence Keko ya.
Ben çok net bir şey söylemek istiyorum.
Kamerada
Ben
Bir şey
gördüm.
kamera
söyleyeceğim.
Keko cesediydi.
odasındaydım. Ben kamera odasındaydım.
Çok büyük bir oyun dönüyor.
Ben kamera odasındaydım.
Kamera odasında olan kim?
Direkt gözümün önünde öldürdü Mikail'i. Ben tam kameraya girdim.
Oğlum sen beni nasıl gör...
Kamera odasında
Hayır şu,
Gözümün önünde öldürdü.
olan kim?
şu an var ya.
Arkasından da Keko geldi.
Şu an Burak öyle bir oynuyorsun ki var ya. Abo.
Bak,
Oo.
Ee,
aklınız varsa Mikail
Bence
şey Burak'la Keko bu arada.
abi verin.
Keko'ya veriyorum ilk
bence de Burak bu.
Hayır.
Ben bence de Keko.
Aklınız varsa Mikail abi verin.
Bence de Keko abi.
Aklınız varsa.
Burak'la Keko.
Ke Yok ben oğlum Burak görmeden oğlum
Aklınız başındaysa Mikail abi.
Eğer Keko değilse zaten şu an oyun bitti.
şey yapıyorsun.
Abi ben kamera odasında gördüm ya.
Bence bir ben bir şey söyleyeyim mi? Bence bir de Burak.
Mikail abi, Mikail abi oyun bitti. Mikail abi
Bence bir de Burak.
Abi ben kamera odasında gördüm.
yapma.
Yalan söyleme abi.
Kazandık Mikail abi.
Yalan söyleme.
Ya! Ha!
Oha, inanılmaz ya.
Alın istedi. Alın istedi.
Chat
Bir dakika bir şey diyeceğim.
İnanmadım. Hoca inanmadım.
benim olduğumu
Joker'le
Gözünü
söylüyor.
Bir dakika bir dakika.
Benim olduğumu söyledi.
Sakin, sakin,
kamera odasında gördüm.
bana inanın,
Sessiz,
sakin, sakin.
bana inanın.
Bir dakika bir
sessiz, sessiz bir dakika bir şey
Chat bana suç attı.
dakika.
Bütün chat benim olduğumu söyledi.
söylemek istiyorum.
Chat lütfen söyle.
Ne oldu? Çıktı.
Sessiz bir şey söylemek
Abi oyun
Evet.
istiyorum.
başında bir şey olamadım ya. Bilmiyorum kalmışım, A F K'ydım ya.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
O, oyun hakkında sana bir şey söylemek istiyorum.
Ha söyle.
Bak e, şu kameralar var ya hani görüyorsundur geçip gittiğin zaman.
Aynen.
Orada kırmızı yazdı, yandığı zaman izleniyorsun demek.
Ha, ondan gördüm işte ben.
Yani ona göre adamını kes.
He.
Tamam mı abi?
Oğlum bilmiyorum işte oyunu.
Yoksa zor kalkma.
Bak, ben bir şey söylemek istiyorum.
Oyunu bilmiyorum. Ne yapayım? Yalan değil. Yalan değil. Ama şunu söylemek istiyorum, tamam mı?
Mikail abi ve Joker size helal olsun.
Ben Burak kesecektim aslında kamera.
E, teşekkür ediyorum canım benim. Ama Joker'cim, e, Joker'cim seni de ayrıyeten tebrik ediyorum.
Ama Keko reportladı.
Birbirimizi ne güzel savunduk ya. <laughs>
Yani bizim de tebrik ederim abi de. Bir de chat
Ben
Size size
hani
Neyse Kerem başka
helal olsun abi.
chat yayını izleyip yazdılar.
gelecek varsa onlar gelsin, tamam mı?
şunu sözü söylemek istiyorum. Ya hayatımda bu kadar sık yalan söylemedim beş dakika içinde.
Ben izledim, izlediğim zaman gözüküyor zaten abi.
Yani yalan size şey yalan söylemedim.
Yani bir şey
Heh.
Helal olsun.